Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oduncu ve Altın Ağacın hikayesini dinleyeceğiz. Diğer oduncular ve insanlar gibi bir oduncunun da eşi vardı. Ancak Tanrı ona ne bir çocuk vermişti ne de bir akraba. Her sabah gün doğarken talihsiz adam ormana gider, kuru dalları toplar ve odunları sırtına yükleyip evine dönerdi. Bu işte o kadar ustaydı ki kuru dalları öyle bir toplardı ki kuşlar bile yuva yapmak için dal bulmakta zorlanırdı. Soğuk bir günde yoldan geçen bir yolcu ormanda yeterince odun bulamaz, ateş yakıp ısınamazdı. Bir gün oduncu ipini aldı ve her zamanki gibi ormana gitti. Ancak yolda karşısına bir yılan çıktı ve konuşmaya başladı. "Selam kardeşim." Oduncu yanıtladı. "Selam nazik yılan." Yılan şöyle dedi. "Sevgili dostum, sana bir şey söylemek istiyorum. Ormandaki herkes kuru dalları bu şekilde toplaman nedeniyle sana çok kızgın. Kuşlar için bile artık kuru dal ve çubuk kalmadı." Oduncu cevap verdi. "Peki ne yapayım kardeşim? Ben fakir bir adamım. Başka bir işim yok. Ormanda odun toplamaktan başka hiçbir şey bilmiyorum." Yılan dedi ki, "Peki eğer sana bu sefaletten kurtulman için bir yol gösterirsem beni dinler misin?" Oduncu şöyle yanıt verdi. "Tabii ki dinlerim." Yılan dedi ki, "Asanı kaldırıp kafama sert bir şekilde vurup beni öldürmen, sonra başımı ve kuyruğumu kesip atman, geri kalanını eve götürüp bahçenin bir köşesine gömmen sana yeter. Sonra üzerine bir kulübe inşa edin. Birkaç ay sonra o kulübede bir nar ağacı büyüyecek ve bol bol meyve verecek. Bu narları toplayıp yırtarsanız içlerinden elmaslar, zümrütler, inciler ve değerli taşlar dolu olduğunu göreceksiniz. Bu mücevherleri satarak zenginlik ve refah edebilirsiniz. Artık yoksullukla yüzleşmenize gerek kalmaz." Oduncu cevap verdi. "Ah hayır nazik yılan, fakir bir insan olabilirim ama bunu sana asla yapmayacağım." Yılan şöyle dedi. "Sevgili dostum, benim için üzülme. Çünkü hayatım benim ve bedenimle ne istersem onu yapacağım. Ne dersem onu yap." Arkadaşımız ilk başta yılanın sözlerinden şüphelenmişti. Hatta ona yaklaşırsa onu ısırabileceğini bile düşünmüştü. Ancak yılanın ısırmadığını görünce daha fazla tereddüt etmedi ve sopasını kaldırıp zavallı yılanı tekte vuruşta öldürdü. Daha sonra başını ve kuyruğunu kesip çöle attı ve vücudunun diğer kalanını eve götürüp toprağa gömdü. Daha sonra oraya bir kulübe inşa etti.
Bir ay geçti. Sonra ikinci ve üçüncü aylar da geçti. Bir gün oduncu bahçeye gitti ve bahçede bir nar ağacının büyüdüğünü, meyve verdiğini fark etti. Bunun üzerine kendi kendine şöyle dedi: Narlardan birini yırtıp içine ne olduğunu görsem iyi olur. Oduncu narın birini koparıp açtı ve içinde elmas, inci, zümrüt ve diğer değerli taşlarla dolu olduğunu gördü. Bunun üzerine Tanrı'ya şükretti ve o kadar mutlu oldu ki bütün gece uyuyamadı. Ertesi sabah erkenden kalktı, ceplerini mücevherlerle doldurup ve onları satmak için pazara doğru yola çıktı. Ancak hangi kuyumcuya gitse görünüşü ve kıyafetlerinden dolayı kuyumcular mücevherlere bakmaya bile tenezzül etmedi. Sonunda zeki bir kuyumcuya gitti. Kuyumcu ona sordu: "Satmak için ne getirdiniz?" Oduncu mücevherleri göstererek birkaç değerli taş dedi. Kuyumcu taşlarına baktı ve sordu: "Bunlar için ne kadar para istiyorsun?" Oduncu ne kadar verirseniz diye cevap verdi. Kuyumcu her biri için bir altın kabul eder misin diye sordu. Oduncu mücevherlerin değerinin çok daha fazla olduğunu hissetti. Ancak çaresizlikten tamam sorun değil dedi. Kuyumcu parayı satın alıp oduncuya verdi ve ardından sordu: "Bu taşlardan daha fazla var mı?" Oduncu evet, İstediğiniz kadar var. Daha fazla alır mısınız diye yanıtladı. Kuyumcu evet tabii ki alırım dedi. Oduncu eve döndü. İki nar daha koparıp açtı ve içlerindeki mücevherleri çıkardı. Sonra tekrar kuyumcuya giderek hepsini sattı. Birkaç gün içinde oduncu şehrin en zenginlerinden biri oldu ve çok sayıda arazi, ev satın aldı. Herkes o fakir ve talihsiz adamın böylesine büyük bir servet kazandığını görünce şaşkına döndü ve onun işinde nasıl bir sır olduğunu anlamaya çalıştı. O şehirde çok zengin bir tüccar yaşıyordu. Bu durumu görünce kendi kendine şöyle düşündü: Bu adam birkaç gün öncesine kadar odunculuk yapıyor, tüm gün ormanda kuru dalları topluyor ve ancak bir lokma ekmek kazanabiliyordu. Ama şimdi ne oldu da böyle zenginleşti? Bu kadar serveti odun toplayıp satarak kazanmış olamaz. Kesinlikle bu işin altında bir iş var. Bu durumu çözmem gerek. Tüccar hizmetçisini yaşlı bir kadını çağırması için gönderdi. Kadın tüccarın evine geldiğinde tüccar ona şöyle dedi: Bugünlerde zenginleşen o oduncuyu tanıyor musun? Yaşlı kadın evet onu tanıyorum. Neden soruyorsunuz diye cevap verdi. Tüccar bunca serveti nasıl elde ettiğini biliyor musun diye sordu. Yaşlı kadın bu zor bir iş değil, kolayca öğrenebilirim dedi. Tüccar pekala, eğer bu işi çözebilirsen sana büyük bir ödül vereceğim dedi. Bunun üzerine yaşlı kadın vakit kaybetmeden evine döndü. Eski ve yırtık kıyafetleri giydi ve doğrudan oduncunun evine gitti. Oduncu ne istiyorsun diye sordu.
Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemizin devamına geçelim. Yaşlı kadın şöyle cevap verdi. Ben evsiz, fakir, dul bir kadınım. Beni hizmetçi olarak kabul edebilir misiniz? Karşılığında size yemek pişirir, çamaşır yıkar ve evi temizlerim. Allah rızası için beni geri çevirmeyin. Gidecek hiçbir yerim yok. Oduncu, pekala, tam da bir hizmetçi arıyorduk. Senin bizim için çalışman daha iyi olur dedi. 3 ay geçti. Bu süre zarfında yaşlı kadın elinden gelen her türlü hizmeti sundu ve oduncunun karı koca tarafından sevilen biri haline geldi. Ona bir hizmetçiden çok evin bir üyesi gibi davranmaya başladılar. Bir gün yaşlı kadın oduncunun eşine giderek şöyle dedi. Aslında uzun zamandır öğrenmek istedim bu konuyu. Ama size konuşmaya cesaret edemedim. Oduncunun eşi, canım neden çekiniyorsun? Neyse konuyu anlat dedi. Yaşlı kadın, hep merak ediyordum. Bu kadar serveti nereden kazandınız? Başta alnınızın teriyle kazandığınızı düşündüm ama bunun mümkün olmadığını anladım. Sonra bir hazine olduğunu hayal ettim ama bu da mantıklı gelmedi. Sonunda bir sır olduğuna karar verdim. Eğer sorarsan bana anlatacağınızı düşündüm. Biliyorsunuz ki ben sizin için bir anne gibiyim ve asla sırlarınızı kimseye söylemem dedi. Oduncunun eşi önce tereddüt etti ama bir süre sonra tüm hikayeyi anlattı. Bahçedeki kulübeyi işaret ederek şöyle dedi. O kulübenin içinde bir nar ağacı var. Her zaman meyve verir ve ne kadar toplarsak toplayalım yeniden meyve verir. İşte bu sayede bu serveti kazandık. Yaşlı kadın, ah bu mantıklı. Zaten bu işin ardından bir sır olduğunu biliyorum dedi. Oduncunun eşi, ama lütfen bu konuyu kimseye anlatma. Eğer kocam sırrını ifşa ettiğimi öğrenirse beni öldürür dedi. Yaşlı kadın, hayır canım, hiç kimseye söylemem. Bu sır aramızda kalacak diye güvence verdi. Ama aynı gün yaşlı kadın tüccarın evine gitti ve şöyle dedi. Sana demiştim, oduncunun sırrını ortaya çıkaracağım. Sonra tüm hikayeyi tüccara anlattı. Tüccar, pekala, tam da bilmek istediğim şey buydu dedi. Ardından yaşlı kadına bir kese altın verdi. Bir süre geçti. Günlerden bir gün tüccar oduncunun yanına giderek şöyle dedi. Selam dostum. Oduncu sana da selam diye karşılık verdi. Tüccar, sana bir soru sormak istiyorum ama gerçeği söylemelisin dedi. Oduncu, bana iki soru sorabilirsin diye cevap verdi. Tüccar, öncelikle bu kadar serveti nasıl kazandığını söyle. Nasıl böyle zengin olduğunu sordu.
Oduncu, alnımın teriyle başka nasıl zengin olabilirim ki dedi. Tüccar, doğruyu söylemiyorsun. Bu konuda benimle iddiaya girer misin dedi. Oduncu, sorun değil, ne üzerine iddia gireceğini sordu. Tüccar, ne istersen o olsun dedi. Oduncu, eğer gerçeği söylemediğimi kanıtlayabilirsen tüm servetim senin olacak. Ama kanıtlayamazsın. Senin tüm mal varlığın benim olacak. Kabul ediyor musun dedi. Tüccar, evet kabul ediyorum. Ama bu anlaşmayı kesinleştirmek için şahitler bulmamız iyi olur. Böylece ikimizden biri sözümüzden dönmeyiz dedi. Oduncu pekala diye onayladı. İkisi de dışarı çıkıp birkaç kişiyi sabit olarak getirdi. Ardından oduncu, pekala dostum, şimdi söyle bakalım servetimi nasıl kazandığımı düşünüyorsun dedi. Tüccar, evinin avlusunda bir kulübe var ve kulübenin içerisinde bir nar ağacı var dedi. Oduncu, artık yeter. Bahsi sen kazandın. Tüm mal varlığım artık senindir. Şükürler olsun ki Tanrı bana o serveti verdi ve şimdi tekrar aldı. Çünkü yeniden ormana gidip kuru dallar toplayabilirim dedi. Bu sözlerin ardından evine döndü. Eşinin elinden tuttu ve eski kulübelerine, ormandaki evlerine geri döndüler. Oduncu önceki yaşamını yeniden sürdürmeye başladı. Güneş doğmadan kalkıp ormana gidiyordu. Eşi bu talihsizliğe yaşlı kadının neden olduğunu anlamıştı. Ancak kocasına gerçeği itiraf etmeye cesaret edemiyordu. Çünkü oduncunun onu öldürmesinden korkuyordu. Haftalar geçti ve bir gün talihsiz adam kendi kendine düşünmeye başladı. Anlamıyorum. Ne gibi bir günah işledim ki Tanrı beni böyle aniden mahvetti. Gidip Tanrı'yı bulayım ve bana bu kadar acımasız davranmasının sebebini sorayım. Bu düşünceyle eşine giderek kararını anlattı. Kadın, "Beyim, bu gerçekten mantıklı bir karar. Ne kadar çabuk hareket edersen o kadar iyi olur" dedi. Naif ve talihsiz adam yolculuk hazırlıklarını yaptı. Birkaç aylık erzakı seyahat torbasına koydu. Asasını aldı ve şikayetlerini sunmak için yaratıcı bulmaya yola çıktı. Yolu uzundu. Amaçsız bir mesafe kat etti ve ormana ulaştı. Geçerken sahibinden uzaklaşmış bir eşek gördü ve dedi ki, "İyi günler dolaşan eşek." Eşek cevap verdi. "Merhaba yolcu. Nereye gidiyorsun?" "Tanrı'yı bulmaya gidiyorum çünkü bir şikayetim var." "O zaman Tanrı'yı bulursan ona uzun zamandır sırt ağrısı çektiğimi ve hiçbir tedavinin işe yaramadığını söyle. Ona sor, hayatım boyunca bu ağrıyı çekmeye mahkum muyum?" Oduncu cevapladı. "Peki eşek, senin mesajını Tanrı'ya ileteceğim." Bunun ardından yolculuğuna devam etti. Daha ileri gitti ve büyük bir şehre ulaştı. İçeri girdiğinde bir adamla karşılaştı ve selam verdi. Adam sordu, "Nereye gidiyorsun yabancı?" "Tanrı'yı bulmaya gidiyorum ve şikayetimi sunacağım."
O zaman eğer yapabilirsen benim adıma Tanrı'ya bir mesaj ilet. Güzel bir bahçem var, rengarenk ağaçlarla dolu. Her yıl çiçek açıyor ve bolca meyve veriyor. Ama meyveler tam olgunlaşmadan yere düşüyor. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Belki Tanrı bana bir yol gösterir. Oduncu yoluna devam ederek, tabii dostum, mesajını Tanrı'ya ileteceğim dedi. Yolculuğunun uzun süre devam etti ve dünyanın en uzak köylerine ulaştı. Dünya çevresindeki denize düşmek üzereyken bulutlardan bir ses yükseldi ve dedi ki, nereye gidiyorsun yolcu? Oduncu etrafa şaşkınlıkla bakarak kimseyi görmedi. Tanrı'yı bulmaya gidiyorum ve şikayetimi sunacağım diye cevap verdi. O zaman konuş, çünkü bu Tanrı'nın sesidir. Ne şikayetin var? Oduncu her şeyi anlatıp nasıl bir zamanlar yoksul bir oduncu olduğumu ve nasıl birden zenginleştiğini, sonradan da hilekar bir tüccarın her şeyini ondan aldığını açıkladı. Son olarak dedi ki, ey tek Tanrı, şimdi senin huzuruna geliyorum. Bu sıkıntıdan nasıl kurtulabileceğimi bana göstermen için. Tanrı tüccarın oduncuyu kandırdığını bildiği için ona acıdı ve dedi ki, şehrine geri dön ve tüccarla bir kez daha bahsis yap. Ona yarın güneş nereden doğacağını sor. Doğuyu gösterecek ama ben güneşin batıdan doğmasını sağlayacağım. Ve sen tekrar malını kazanacaksın. Oduncu teşekkür ederek, çok teşekkür ederim Tanrım. Ayrıca başka bir konu daha var. Yolculuk sırasında bir ormandan geçiyordum ve sırt ağrısı çeken bir katır gördüm. Ne yaptıysa şu ana kadar iyileşmedi. Soracağım şey şu. Acaba bu şekilde ömrü boyunca hasta kalacak mı? Tanrı'nın sesi bulutların arasından yükseldi ve dedi ki, ben katır insanlara hizmet etmesi ve yük taşımaları için yarattım. Boşuna burada oradan oraya gitmesi için değil. O katır seninle birlikte şehre gitmeli ve çalışarak tamamen iyileşmeli. Oduncu dedi ki, bir konuda daha size arzda bulunmam gerekiyor. Yolculuk ederken bir bahçenin yanından geçtim ve bahçıvan şikayet ediyordu. Her yıl bahçesi çok meyve verir ama meyveleri olgunlaşmadan dökülür. Ne yapması gerektiğini öğrenmek istiyordu. Ses cevap verdi. Meyvelerin neden olgunlaşmadığının sebebi her ağacın köklerinin altında bir altın torba gömülü olmasıdır. O adama git ve ona altınları çıkarıp meyvelerinin olgunlaşmasına izin vermesini söyle. Oduncu Tanrı'ya şükredip çok teşekkür etti ve geri dönmeye başladı. Ormana geldiğinde tekrar katıra gözleri takıldı ve Tanrı'nın emriyle ona iletti. Katır dedi ki, çok iyi yolcu.
Beni şehirdeki yere götür. Ömrüm boyunca senin için çalışırım. Çünkü bu bel ağrısından ölmek üzereyim. Oduncu katırın sırtına bindi ve yoluna devam etti. Yolculuğuna devam ederek şehre ulaştı ve bahçıvanı ziyaret etti. Olup biteni anlattı. Bahçıvan şaşkın bir şekilde toprağı kazmaya başladı ve gerçekten her ağacın altında bir altın torba olduğunu fark etti. O kadar sevindi ki minnettarlığını göstermek için oduncunun tüm çuvallarını altınla doldurdu. Yolcu tekrar katırın sırtına bindi ve yolculuğa devam etti. Uzun bir süre yol alarak sonunda kendi şehrine ve memleketine döndü. Sokaklardan geçerken zenginleşmiş bir tüccar gördü. Tüccar selamını alıp çuvalları görünce dedi ki sevgili dostum, uzun zamandır seni görmedim. Belki başka bir işe gitmişsindir. Oduncu dedi ki evet, ben akıl ve bilgi arıyordum ve bu iki çuval altını da yolculuk sırasında kazandım. Tüccar merakla sordu. Sevgili dostum, bu kadar altını nereden buldun? Oradan, o dağların arkasından, güneşin doğduğu yerden. Tüccar güldü ve dedi ki demek istediğin güneşin battığı o dağların arkasından. Hayır sevgili dostum, tam o dağların arkasından güneşin doğduğu yerdir. Eğer bilmiyorsan güneş o taraftan doğar. Tüccar şaşkınlıkla dedi ki ama güneş her zaman doğudan doğar. Bu şekilde tartışma devam etti ve sonunda oduncu dedi ki eğer söylediğin bu kadar eminsen hadi bir bahsis yapalım. Ben iki çuval altınımı senin benden alacağın her şey karşılığında bahse koyarım. Açgözlü tüccar yine daha fazla servet kazanmak isteğiyle ve kesin olarak kazanacağına güvenerek hemen kabul etti. Ve bahis bir grup tanık huzurunda yapıldı. Tanıklar da oduncunun sözlerine şaşırmış ve onu deli olarak görmüşlerdi. Hep birlikte sabırsızlıkla beklediler. Ta ki gece karanlığı yavaşça yerini aydınlığa bırakana kadar. Ancak doğu hala karanlıktı ve tüccar şaşkınlıkla gölgesini yere düşürerek başını çevirdiğinde büyük bir şaşkınlıkla güneşin batıdaki dağlardan doğduğunu fark etti. Ve şaşkınlıkla dedi ki bu nasıl mümkün olabilir? Tanıklar da şaşkınlık içindeydiler. Ama hepsi söylediler ki sonuçta sen bahsi kaybettin. Oduncu tüccara nazikçe döndü ve dedi ki ben sadece sana daha önce bana ait olan şeyleri alırım ve geri kalanını sana bırakırım. Umarım bu ders sana insanların açgözlü olmasından başkalarının malını göz dikmesi, cimri ve haset olmamaları gerektiğini öğretir. Çünkü ne Tanrı'nın takdiri varsa o gerçekleşir ve ne Tanrı isterse o olur. İnsanlar oduncunun bu sözlerinin ardından evlerine ve eşlerine dönüp rahat bir hayat yaşamaya başladılar. Ve burada hikayemiz bitti.